Selamlar ve derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizde e, Micodus M L yüz G diye bir G P S takip cihazı var. Daha doğrusu onunla ilgili bir rapor.
Evet, oldukça popüler bir model sanırım. Aynen, amacımız da şu, bu cihaz sizin için ne anlama geliyor? Hani değerli bir eşyanızı, arabanızı, bisikletinizi, hatta belki sevdiklerinizi korumada nasıl bir rol oynayabilir? Ve hangi özellikleri onu öne çıkarıyor, değil mi? Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyarsınız? Ve M L yüz G bu ihtiyacı nasıl karşılıyor, ona bakacağız.
Tam olarak öyle. Raporda ilk dikkat çeken şey sanırım anlık kontrol imkanı.
Kesinlikle. Google haritalar üzerinden gerçek zamanlı konum takibi yapabiliyorsunuz. Hem de minimum on saniyede bir güncelleniyor konum bilgisi.
on saniye, bayağı sık yani.
Evet, oldukça sık. Bu size şey hissi veriyor, hani bir kontrol hissi, bir iç rahatlığı. Sadece nerede sorusunun cevabı değil bu.
Doğru. Mesela çocuğunuz okuldan çıktı eve geliyor mu diye bakmak gibi o anki rahatlama.
Aynen öyle. O somut rahatlama hissi.
Peki ya güvenlik, hırsızlık önleme falan, raporda o kısımlar nasıl anlatılmış?
Orada akıllı alarmlar devreye giriyor. Cihaz mesela titreşim algılarsa ya da hareket ederse veya sizin belirlediğiniz hız limiti aşılırsa, hatta geofence dediğimiz o sanal çit var ya,
Hı hı. Evet, harita üzerinde çizilen alan.
işte o alanın dışına çıkılırsa size hemen bildirim gönderiyor. Anında.
Bu çok iyi. Yani bir terslik olduğunda hemen haberiniz oluyor ve belki de müdahale etme şansınız doğuyor.
Kesinlikle hızlı müdahale veya çalınan bir şeyi geri alma ihtimalini ciddi şekilde arttırıyor bu özellik.
Ve tüm bunları anladığım kadarıyla oldukça küçük bir cihazla yapıyor.
Evet evet, boyutları gerçekten mini. Raporda elli üç çarpı otuz bir çarpı yirmi milimetre diyor, ağırlığı da sadece yetmiş beş gram.
yetmiş beş gram, yani neredeyse yok gibi.
Aynen. Bu da onu mesela bisiklet, motosiklet gibi araçlarda ya da ne bileyim değerli bir çantanın içinde falan gizlemeyi çok kolaylaştırıyor. Fark edilmesi zor.
Teknik altyapısına gelirsek, rapor bu konuda neler söylüyor? dört G falan diyor sanırım.
Evet, küresel dört G L T E ağlarını destekliyor. Geriye dönük iki G uyumu da var, yani kapsama alanı oldukça geniş.
Konum belirleme doğruluğu nasıl peki?
Orada da bayağı iddialı. G N S S kullanıyor, yani sadece G P S değil. Çin'in B D S S'i, Rusya'nın GLONASS'ı gibi farklı uydu sistemlerini de işin içine katıyor.
Hmm, anladım. Daha fazla uydudan veri alıyor yani.
Aynen. Üstüne bir de L B S ve A G P S desteği var. L B S dediğimiz hani uydu sinyalinin zayıf olduğu yerlerde baz istasyonlarından konum tahmini yapıyor.
A G P S'de uyduları daha hızlı bulmaya yarıyor.
Peki sonuç ne kadar hassas konum veriyor?
Rapor diyor ki, açık alanda hassasiyet beş metreden az. Bu takip cihazları için oldukça iyi bir değer.
Peki ya kapalı otopark gibi yerler, tüneller, oralarda ne oluyor?
İşte orada L B S devreye giriyor. Tamamen bağlantı kopmuyor yani. Baz istasyonlarından yaklaşık bir konum alarak takibe devam edebiliyorsunuz.
Dayanıklılık konusu var bir de. Suya, toza karşı falan.
Evet, I P altmış beş sertifikası var. Yani toza karşı tam korumalı, su sıçramalarına karşı da dayanıklı. Dış ortam koşulları için gayet yeterli.
Pil ömrü, o da önemli bir faktör.
Tabii ki bin beş yüz miliamperlik bir bataryası var ama pil ömrü tamamen kullanım modunuza bağlı.
Nasıl yani? Farklı modlar mı var?
Evet, birkaç çalışma modu sunuyor. Mesela sürekli anlık takip modunda kullanırsanız iki ila dört gün arası gidiyor. Ama daha seyrek güncelleme yapan ya da bekleme modunda bırakırsanız on on beş güne kadar çıkabiliyordu süre.
Hmm. Seçenek sunması güzel. Şarjı nasıl?
Type-C portu var ki bu iyi bir şey. Yaklaşık dört saatte tam şarj oluyor diyor rapor. Fena değil.
Bu temel özellikler dışında raporda böyle vay be dedirten ekstra bir yetenek var mı?
Var birkaç tane aslında. Mesela dahili mikrofonu var, uzaktan uygulama üzerinden cihazın bulunduğu ortamdaki sesleri dinleyebiliyorsunuz.
Oo, bu ilginçmiş.
Bir de yüz seksen güne kadar geçmiş rota kaydını saklayabiliyor. Bu da önemli. Hatta sinyal olmayan bir yerde bile konum verilerini kaydedip sinyal bulunca merkeze toplu gönderme özelliği var.
Veri kaybı olmuyor yani.
Aynen. Bir de şey detayı var. Virajlarda daha sık veri gönderip haritada dönüşleri daha pürüzsüz, daha doğru gösteriyormuş. Veri telafisi diyorlar buna.
Güzel detaylar. Kullanım alanları peki sadece arabalar mı?
Yok canım, hiç de değil. Kablosuz ve küçük olduğu için elektrikli bisikletler, normal bisikletler, motosikletler, tekne, karavan, hatta değerli kargo veya bavul takibi için bile ideal.
Kişisel güvenlik tarafı da var yani. Çocuklar, yaşlılar için falan.
Tabii, ek bir güvence katmanı olarak düşünülebilir. Şirketler için de potansiyeli büyük. Filo yönetimi, personel takibi, rota optimizasyonu, bunlar hep maliyet ve verimlilik demek. Şimdi önemli bir noktaya gelelim. Raporda özellikle vurgulanan bir ayrım var. Bu cihazın Bluetooth tabanlı buluculardan farkı. Neden bu kadar üstünde durulmuş? Çünkü bu gerçekten kritik bir fark. Hani şu anahtarlık gibi olan iTag benzeri cihazlar var ya.
Evet, Bluetooth ile telefona bağlananlar.
İşte onlar temel olarak bulucu. Çok kısa mesafede, yani telefonunuzun Bluetooth menzili içinde genelde yirmi beş elli metrede çalışırlar. Bağlantı koptu mu iş biter. Anahtarınızı evde kaybettiyseniz bulursunuz ama çalınan bisikletinizi bulamazsınız.
Anladım. M L bin yüz G ise farklı.
Tamamen farklı. M L bin yüz G uydu sistemlerinden G N S S aldığı gerçek konum bilgisini dört G veya iki G mobil şebekeyi kullanarak sunuculara iletiyor. Yani teorik olarak dünyanın öbür ucunda bile olsa takip edebilirsiniz. Menzil sınırı yok.
Yani biri yakın mesafe bulucu, diğeri küresel takip sistemi.
Aynen öyle. Biri kaybettiğimi yakınımda bulayım, diğeri uzaktaki değerli varlığımı takip edeyim diyor. Bu fark özellikle hırsızlık gibi durumlarda hayati önem taşıyor.
Peki, toparlayacak olursak, tüm bu anlattıklarınız ışığında Micodus M L bin yüz G nasıl bir resim çiziyor sizin için?
Kompakt, yani küçük, dayanıklı, teknolojik olarak yetenekli ve gerçekten çok yönlü bir güvenlik ve takip çözümü.
Gerçek zamanlı takip, akıllı alarmlar, esnek pil seçenekleri, geniş kullanım alanı ve en önemlisi Bluetooth cihazlarından temel farkı olan o küresel hassas takip yeteneği.
Evet, raporda belirtilen C E sertifikası da cabası. Hani uluslararası standartlara uygunluğunu gösteriyor.
Sonuçta bu teknoloji sadece eşyaları korumak değil belki de. Sizin hayatınızda veya işinizde hangi noktada bir değer yaratabilir, asıl soru bu galiba.
Kesinlikle. İhtiyaçlar ve öncelikler kişiden kişiye, şirketten şirkete değişir. O zaman dinleyicilerimiz için son bir düşünceyle bitirelim mi? Şöyle bir soru bırakalım akıllarda. Bu tür gelişmiş takip teknolojileri, evet, güvenlik ve kontrol sağlıyor ama yaygınlaştıkça kişisel gizlilik ve veri güvenliği ile aradaki o hassas dengeyi nasıl kuracağız, nasıl koruyacağız? İşte bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer önemli bir soru.
Bu derinlemesine incelemede bizimle olduğunuz için çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.